süpermiş bu ilaç ya! Heyecanımı aldı götürdü. <laughs> Hatta yerine birmiş, e gitti. Anladın mı? İlahi be! Burhan Bey, Burhan Bey... ...şimdi de geçti burdan. <laughs> Merhaba. Merhaba. Malik, yani hoş geldiniz. <laughs> ee, hoş bulduk. Sacit Bey nerede? Kumarda. <laughs> ee, kumarda mı? Niye burada değil ki? Niye? Sebep niye? Ben niye buraya geldim ki? Ha? Nerede Sacit Bey? <laughs> efendim. Size bir sır vereyim mi? Ya, bence vermeyin ama. Verin, verin. Aa, yok yok, vermeyin, vermeyin. Verin ya. Aa, lütfen vermeyin, vermeyin. Verin de. Tamam, tamam. Verin o zaman. Şu anda hali hazırda bu evde ikimiz yalnızız. Ha. İyi, ee, o zaman ben gideyim. Ama uygun olmaz mı Hanım, yani geleneklerimize aykırı lütfen ama... ...şu anda beni sıkıştırıyorsunuz. Allah aşkına oturun ben ya! <laughs> ne yapıyorsun ya? Deli misin nesin, ne yapıyorsun? İşte benim de böyle bazı çılgın hareketlerim vardır. Bu ağırbaşlı görüntünün altında... ...alev, alev yanan bir ruh var. İçim kıpır kıpır kaynıyor, kıpır kıpır kıpır! Oh. <laughs> Merhaba. Ay, Hanım. Şu anda ben acayip derecede tırsıyorum. lütfen ama. Ayrıca düşerken yanık yerlerim biraz acıdı. Onu da söyleyeyim. Burhan Bey. <laughs> Yalnız Mahbule Hanım. Bu akşam sizde çok farklılık var. Yani çok cesursunuz. Çok büyük hareketler var. Yani natürel değilsiniz. <laughs> <laughs> Fethi yengemin ilaçlarından aldım. Üç tane. kendime buldum. Ha. Ha. İyi o zaman ben de yavaş yavaş kalkayım. Allah aşkına oturun. Daha ben. bir şey yemediniz ha, ya. Ha, oturun. oturun O kadar şey yaptım. Börek var kurabiye kendi ellerimle yaptım ya. Ha. O zaman ben bir tane yiyeyim. Öyle gideyim ben de yavaş yavaş. Ne yapıyorsun ya? Kendin ye dedin ya. Manyak. Senin bu sapık hallerine bayılıyorum. Sapık mı? Sürprizlerle dolusun. Sen mi ben mi acaba? Kendi ellerimle getireceğim. Ay yalnız ben başkasının elinden yiyemiyorum ki. Titizlikle alakalı bir şey gerçekten yiyemiyorum. Lütfen. Hatırım Lütfen. için. Lütfen. Bak hatırım Lütfen. için. Lütfen. Vallahi kendi yedirmezsen bir yerim şişer. Aç. Aha. Aç. Aç. Ay. Oh. <laughs> Afiyet olsun. Burhan Bey, Sizce aşk ne demek? Nedir yani? Öyle değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Bence aşk hiç pişman olmamaktır. Ayrıca sevgi anlaşmak değildir yani nedensiz de sevilir. Bazen küçücük bir an için ömür bile verilir. Ben eve gideyim ya. <laughs> Olur mu ya? Daha yeri boşluyoruz, samimi olmuyor. <laughs> gıdık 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 gıdık. <laughs> Neyse. Ben yavaş yavaş kalkayım o zaman. Allah! Abla çok tuhaf hareketleriniz varken çok rahatsız oluyorum. Lütfen ama. Benim gerçek halim bu aslında. Daha benden numaralar var. Mesela Mısır oryantarı ile bildiğimiz tiskotansını karıştırıyorum. O tarzda dans ediyorum. Onu seyredin öyle gidin lütfen. Söz mü? Söz olsun ondan sonrasında giderim ama. Bakırsın. Ağzımdan bak, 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 bak. taşınacağım ben. Sacit Bey nerede ki? <laughs>

Öyle mi? Tarih ezeli bir teker etmiş gerçekten. Niye beni odaya kapatıp kapatıp böyle karşımda oynuyorlar Ay ya? Kim geldi? Bilmiyorum. Ama her gelen sakitse bizi böyle yalnız görünce sizi dövme döve döve öldürür. Ay. Açma o zaman, açma geri. Ya açma, açma sana bak. Açma. Töpe almaya geldim. Gafur, gel kardeşim gel. Ne zamandır sohbet etmiyoruz seninle. Gel, gel, gel. Denize düştüğüm için sana sarılayım istedim. Gel. Oldu o zaman, geleyim.

Ben beni emellerine edecek diye çok korkuyorum. Galiba bana tecavüz edecek bu. Ne iyi insanların başına geliyor bu kötü şeyler. Kader mi bu? Bir derdi bulandı yağlı yağlı krabiyelerinden. Elleri pis miydi, temiz miydi belli değil. Pis miydi, temiz miydi belli değil. ...ne kadar karanlık ya. Allah, Allah'ım. Allah'ım beni Allah, iyi gitmeyin. Allah! Burhan Bey! Gelsenize! Gitti be! Geçin seni! Baktım usandım senden. Zaten elektriği yükledim. Allah'ım ben çalarım seni ha! seni! Gittin lan! sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.